Buyurun beyefendi, sizi dinliyoruz. Şikayetiniz nedir?
Efendim, karım beni çok mıymıntı buluyor. Mıy mıy konuşmamdan şikayet ediyor.
Ha. Hep böyle mi konuşuyorsunuz?
Nasıl yani?
Ee, ya, yani orijinal sesinizin tonu bu mu?
Evet efendim. Ben konuşur iken karımın uykusu geliyor imiş.
Hmm.
Bakın, size de uykunuz geldi.
<laughs> Yok canım, ne alakası var?
Geldik mi?
Yok, daha gelmedik. Uyuyabilirsiniz beyefendi. Nasılsa seansın parası benden çıkıyor.
Yok efendim, nereden çıkarttınız uyuduğumu falan? Uyumuyorum ben. Ben öyle seans sırasında dikkatimi daha iyi toplayabilmek için böyle gözlerimi kapatıyorum. Böyle yapıyorum. <clears throat> Evet, ne iş yapıyorum demiştiniz siz efendim?
Efendim, ben şehirler arası otobüs şoförüyüm. Ben mesleğimi yaparken uyusam ortalığı birbirine katarsınız ama.
Ataberk, sen niye evdesin? Okuldan mı kaçtın yoksa haylaz?
Hayır, öğretmen raporlu, biz de raporlu sayıldık.
Oh oh! Alın sahte raporları, takılın durun. Çivisini çıkardınız memleketin.
Allah Allah! Öğretmen rapor aldıysa çocuğun suçu ne Kalender Bey?
Gayet sevinçli, okula gidemediği için mutlu, üzgün bir hal göremedim kendisinde. Ee, akşama ne pişiriyoruz bakalım?
Pişirmiyoruz, ben pişiriyorum. Ama siz böyle ayak altında dolaşacaksanız pişiremeyeceğim. Gidip oturup gazetenizi okusanıza siz.
Okudum bitti efendim. Zaten benim okuduğum gazeteyi almıyorlar ki. Bol bol resimli gazete alıyorlar. Onlardan da hoşlanmıyorum ben.
İyi, o zaman kalkın kahveye gidin. Orada her türlü gazete var, okursunuz.
Kahveye mi gideyim? <laughs> Gülümser Hanım, siz beni tanımıyorsunuz herhalde. Koskoca devlet sanatçısı Kalender Şenyuva kahveye gidecek öyle mi? Aa, çok yanlış tanımışsınız beni Gülümser Hanım.
Kalender Bey.
Bakalım şu dipfrize ne var? Oo, tam takır kuru bakır.
Allah Allah! Evinize gitsenize siz. Bakın bakalım o tamirat işleri nasıl gidiyor, kontrol edin hadi.
Gülümser Hanım, Nurettin dedi ki babacığım gelme, bu vaziyette evi görmeni istemiyorum dedi. Canım yavrum benim. Şimdi canını dişine takmış çalışıyordur aşağıda. Ah ah.
Nurettin, şimdi şunu şuradaki remote. Evet, oraya takıyorsun.
Bak Nurettin, bu alet edevatı arkadaştan aldık geldik ama dikkat edin gözünüzü seveyim. Bir şey olursa biterim ben. Batarım ya.
Hiç merak etme kardeşim.
Şehrazat için nelere katlanıyorum. Akbilim olmasına rağmen otobüse almadılar beni. Mecidiyeköy'den buraya kadar taşıdım geldi bu teçhizatı. İnşallah değer bu yaptıklarıma Nurettin Efendi.
Değer kardeşim değer, sen hiç merak etme. Ben her şeyi düşündüm. Şimdi bak, bu yaptığın iyiliğin karşılığında ben sana sıfır bir beste yapacağım. Sen yapmışın gibi gidip Şehrazat'ı okuyacaksın. Nasıl?
Hadi ya. Sahi mi diyorsun? Adamsın Nurettin. Adamsın ya. Da ben onu şimdi nasıl okuyacağım? Benim heyecandan sesim titrer ya.
<laughs> O zaman sana playback yaptırırız Tankut.
Büyüksün Cefakar amca. Neyse hadi beni salın, beni bırakın. İşe geç kaldım ben. Ya yalnız dikkat edin, şimdi alet edevat biraz eski ya. Kontak yapar bu. Tamam hadi.
Endişelenme. Hayatımızda ilk defa kayıt aleti görmüyoruz. Hallederiz.
Ana! Ah! Amca bu alet gerçekten biraz sakat galiba. Fişi çek fişi.
Galiba haklısın yeğenim.
Gerçi böyle bir beni bir sarstı, bir titreyince kendime geldim ama kayda mı girsek ne yapsak?
Bana üfleme.
Alo buyurun Şen Yuva Psikiyatri Merkezi. Evet. Tamam gelin. E, isim şurada bir kalem. Tamam. Ya gerçi insanın psikolojisi bozuk olduktan sonra Hasan olmuş, Hüseyin olmuş fark etmez. Siz gelin. Tamam kardeşim tamam kapatın. Bak öbür telefon çalıyor. Tamam.
Ne haber Zekeriya?
Selam Tankut. Şu telefona baksana.
Yettim Zekeriya. Alo, Şen Yuva Psikiyatri Kliniği. Ödemeyi peşin alıyoruz ama. yüz altmış beş lira. Vallahi ben olsam hayatta vermem tabii de siz bilirsiniz yani.
Kaçta mı gelin? Ne bileyim ben kaçta gelin ya? Üçte gel, beşte gel. Ya sen gel de yaparız bir şeyler tamam. Hadi görüşürüz. Öptüm seni.
Ha bu mudur? Danışanlarla konuşma şekli bu mudur yani? Aylardır hiç mi bir şey öğrenemediniz?
Şehrazat'ın bir an önce geri dönmesi lazım İnci Hanım.
Yoksa bu işler yürümez İnci Hanım. İkimizde ne sekreter hamuru yok.
Tamam peki. Şehrazat'ın şu anda ne yaptığından haberi olan var mı?
Pürüzza kafede garsonluk yapıyor.
Aa.
Niye?
Niye olsun? Kızın gideri çok da geliri yok. Mecbur ekmek kavgası.
Ya acaba başka bir sekreter mi bulsak buraya?
Yok, gerek yok. Döndürürüm ben onu geri. Halledeceğim ben o işi bugün.
Vallahi bir an önce halletsen iyi olur Tankut. Şehrazat'ın Pürüza kafede çalışıyor olması halk sağlığı açısından pek uygun olmayabilir yani.
Buyurun.
Mersi.
Sağ ol.
Bu para eksik.
Yok, ben oradan yüzde yirmi bahşiş kestim.
Yüzde ondan fazla bahşiş mi olur? Bu nedir?
Ee, şimdi garsondan garsona değişir o. Siz bana bakın. Eğer hala fazla diyorsanız bunu dışarıda tartışalım.
Aman aman yok kalsın.
Ha, benim olacak tabii.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Şey, ha, Mualla Hanım'a bakmıştım.
Aa, Mualla Hanım yok, bana bakacaksınız.
Ama ben Mualla Hanım'ı istiyorum.
Beni beğenemedin mi anam? Neyim eksik?
Yemeğin salçasını çok fazla koydunuz Gülümser Hanım. Hiç elinizin ayarı yok.
Benim elimin ayarı kırk yıldır hiç değişmedi. Hassas terazi gibidir. Tam kıvamında koydum Kalender Bey.
Ee, belli oluyor. O pilavı da öyle pişirmeyecektiniz. Önce kavurmanız lazım pirinçleri.
Ben altı yaşından beri pilav pişiririm. Hiçbir zaman da kötü pilav pişirmedim. Sizden mi öğreneceğim? Allah Allah!
Gülümser Hanım, ben de üç yaşından beri pilav yiyorum. Sizden mi öğreneceğim? Nerede o pilavın şehriyesi? Nasıl bir şehriye anlayışı bu? Hem bu salatayı da iyi yıkamadınız siz. Benim bir daha yıkamam lazım bunu.
Hayır canım. Bitmiş. Allah'ım yarabbim, tuzunu koydum, yağını koydum. Bir daha yıkanır mı?
Gülümser Hanım, etrafta salgın hastalık var. İyice yıkamak lazım. Ufacık çocuğumuz var evde. Bırakın şunu.
Ayol yıkadım, ayol yıkadım.
Yahu bırakın şunu.
Ay, ay, ay Allah! Gördünüz mü ne yaptınız? Beğendiniz mi yaptığınızı?
Ben ne yaptım? Siz devirdiniz. Toplayın bakalım.
Ben mi devirdim?
Evet, siz devirdiniz.
Aa, pes! Gelin buraya çabuk. Çabuk buraya gelin, toplayın bunu.
Gelemem efendim. Meclis T V'yi seyretmem lazım. Sanatçılarla ilgili bir yasa teklifi verildi. Çok önemli.
Ay, ay inanamıyorum.